Jeolojik hareketlilik sadece depremleri değil, kıtaların kaderini de değiştiriyor. Türkiye'nin doğusundan İran'a kadar uzanan devasa bir yarığın keşfedilmesiyle Anadolu'nun gelecekteki yolculuğuna dair dikkat çekici bilgiler gün yüzüne çıktı. B B C Türkçe'de yer alan habere göre, Türkiye'nin güneydoğusundan başlayıp İran'a kadar uzanan bin beş yüz kilometrelik gizli bir fay hattı ortaya çıkarıldı. Bu fay, milyonlarca yıl önce ayrılmış bir levhaya ait ve şu anda Irak'ın kuzeyindeki Zagros Dağları'nın üç ila dört kilometre derinliğinde bulunuyordu. Bilim insanlarına göre Türkiye, Arap, Avrasya ve Anadolu levhalarının kesişim noktasında bulunuyor. Bu levhaların birbirine uyguladığı baskı, Türkiye'nin her yıl iki üç santimetre batıya kaymasına yol açıyor. Uzmanlara göre bu hareketlilik sadece depremleri tetiklemekle kalmıyor, aynı zamanda kıtaların şeklini de yavaş yavaş değiştiriyor. Jeolog Profesör Doktor Celal Şengör, bu değişimin uzun vadeli etkilerine dikkat çekiyor. Şengör'e göre Doğu Akdeniz yavaş yavaş kapanıyor ve on milyon yıl içinde Türkiye ile Libya kara komşusu olacak. Mesela on milyon yıl sonra Libya ile öpüşüyoruz diyen Şengör, bu sürecin bilimsel temellere dayandığını ve dünyanın geçmişte defalarca süper kıta dönemleri yaşadığını vurguluyor. Avrupa kıtasının da bu büyük hareketlilikten etkileneceğini söyleyen Şengör, Batı Avrupa'nın parçalanarak bir ada halini alabileceğini belirtiyor. Ayrıca Amerika ve Asya'nın da gelecekte çarpışma ihtimali bulunduğunu ekliyor. Bu senaryo kısa vadede bir değişiklik anlamına gelmese de gezegenimizin sürekli değişim halinde olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Jeolojik zaman ölçeğinde bakıldığında sabit sandığımız kara parçalarının bile birbirinden kopup yeniden birleşmesi kaçınılmaz bir gerçek.